Defne. Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Balon patla.
Balon patlatacağız.
Hadi bakalım.
Gel bakalım.
Patlasın bakayım.
Kim bekliyoruz şimdi? Kim bekliyoruz?
Ahmet Tan'ı.
Şimdi bu
Ahmet Can'a gel.
Artık ben anne ne diyeceğim söyleyeyim mi?
Söyle bakayım.
Ahmet Tan abi.
Aferin işte böyle Ahmetcan abi. O senden büyük.
Benim bir balkona çıkmam lazım. Patlatmayın.
Aa, Ahmetcan abisi bekliyoruz ama.
Ne yapacağım balkonda? Manita mı geldi?
Aa, ben kaçıyorum.
Defne geç geç oraya geç oraya geç.
50 liraya almıştım onu ben galiba.
Patlıyor! Patlıyor! Güm!
Ay! Ben niye bağırıyorum? Korktum ama.
Korkmadım ama hiç.
Sen korkmadın mı?
Evet.
Biz biz korktuk.
Valla ben bile korktum.
Ama benim sadece ödüm patladı.
Biz korktuk. Aynı şey işte.
Har hayır o. Har har.
Şimdi onları alalım mı oradan? Ver bana onları topla.
Hayır.
Ne yapacaksın? Onu da ver. Hadi.